Kamuoyuyla.
20 Tugay'ı donatacak 100 binden fazla silah kayıp iddiaları yalanlandı.
Detaylara girmemek açısından o detaylara girmeyeceğim ama öncelikle bazı konuları da size bu vesileyle ifade etmek isterim.
İçişleri Bakanı Yardımcısı ve Bakanlık Sözcüsü İsmail Çataklı, kayıp silahlar iddiasına ilişkin açıklama yaptı. Söz konusu dönemde İçişleri Bakanlığı bünyesine bağlı kurumlardan Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı envanterinde bulunan silahlardan mezkur haberlerde iddia edilen miktarlarda bir sayısal eksiklik kesinlikle söz konusu değildir. Kaybolduğu iddia edilen silah sayısı o günlerdeki tüm jandarma ve emniyet personel sayısının yaklaşık 1/3'üne tekabül etmektedir. Devlet ciddiyeti içerisinde böyle bir eksikliğin olmayacağı elbette ki izaha muhtaç değildir. Çataklı açıklamasında 15 Temmuz sonrası kaybolan silahlarla ilgili bilgiler paylaştı. FETÖ'cülere dikkat çekti. Jandarma Genel Komutanlığı envanterinde kayıtlı 7 adet MP5 makineli tabanca 15 Temmuz 2016 gecesi halka karşı kullanılmak üzere darbeciler tarafından depolardan gasp edilmiş, çatışmalarda kaybolduğu anlaşılmıştır. Bugüne kadar kayıp silahların bulunması mümkün olmamıştır. İçişleri Bakan Yardımcısı ayrıca Ankara Emniyet Müdürlüğü envanterine kayıtlı 3 adet G3 piyade tüfeği, 11 adet Kalaşnikov tüfek, 1 adet MP5 makineli tabanca, 1 adet kuru sıkı tabanca olmak üzere toplam 16, İstanbul'daki olaylar sırasında da İstanbul Emniyet Müdürlüğü envanterine kayıtlı 1 MP5 makineli tabancanın kaybolduğunun tespit edildiğini belirtti.